Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bulbul Öğretmen kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bulbul Öğretmen her zamanki gibi yine boş durmuyor. Sizler için faydalı ve güzel dersler hazırlamaya devam ediyorum. Bu kez sosyal bilgiler dersiyle sizlerle beraberim. İkinci dönemin birinci yazılısı için harika sorularım var. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Her zamanki gibi isterseniz videoyu durdurup her sorudan önce kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benimkilerle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Ne kadar gevezelik ettin, başlasana be adam dediğinizi duyar gibiyim. Hemen başlıyorum birinci sorudan. Aşağıdakilerden hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Pamukkale var, Yedi Göller var, Sümela Manastırı var, Peri Bacaları var. Bu soruya şöyle bakmalıyız. Doğal unsurlar, beşeri unsurlar. Pamukkale, Yedi Göller ve Peri Bacaları doğal unsurlardandır. Ama Sümela Manastırı beşeri unsurlardandır. İnsanların yaptığı unsurlardandır. O yüzden cevabımız C şıkkı olmalı. Diğerlerinden farklıdır diyoruz. Ve ikinci sorumuza bakıyoruz. Bir açıklamamız var, resmimiz var. Ülkemizde sanayinin geliştiği kentlerimizde nüfusun da kalabalık olmasıyla elektrik tüketimi fazladır. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki kentlerimizden hangisinde daha az elektrik tüketilir? Buradaki bilgide dikkat ettiğimiz şey bize nüfustan bahsediyor. Nüfusun kalabalık olmasından. O zaman ona göre değerlendirmem lazım. Ankara, İstanbul ve İzmir Manisa şehrine göre daha kalabalık ve nüfusun yoğun olduğu şehirlerdir. O yüzden bunlarda elektrik tüketimi çoktur ama Manisa şehrinin buradaki şehirlere göre elektrik tüketimi azdır. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Ve üçüncü soruya geçiyorum. Eskilerden bir sorum var. Mezopotamya, Güneydoğu Anadolu'dan Basra Körfezi'ne kadar uzanan bölgenin ilk çağdaki adıdır. Bu topraklar tarihi dönemlerin başından itibaren birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır diyor bilgimiz bize. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden, aşağıdakilerin hangisi olamaz? A. Göç yolları üzerinde olması. Anadolu'nun güneyinde yer alması. İklim koşullarının insanların yaşamasına elverişli olması. Su kaynaklarına yakın olması. Şimdi A şıkkı, C ve D şıkkı buradaki parçayla bağlantılı. Ama B şıkkı Anadolu'nun güneyinde yer alması Mezopotamya'nın birçok uygarlığa ev sahipliğinde yapmasında bir öncelik değildir. O yüzden B şıkkı buradaki bu durumun nedeni değildir. Ve cevabı B şıkkı yaptım. Dördüncü soruya geçtim. Bu iklim tipinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Bu iklim tipi ülkemizin iç kesimlerinde görülür. Yukarıda özellikleri verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir diyor soru. İklim tipi soruları her yazılıda, her sınavda karşınıza çıkabilir. Bu iklim muhakkak size sorulur.
Burada bahsedilen iklim karasal iklimdir sevgili öğrenciler. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bizim ülkemizde de İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun bir bölümü karasal iklimdir. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi İzmir'in nüfusunun Ege bölgesindeki diğer illerden daha fazla olmasını sağlayan etkenlerden biri değildir? A. Ormanlık alanların bulunması. B. Ticaretin gelişmiş olması. C. İşlek bir limana sahip olması. Sanayi kuruluşlarına sahip olması. Evet, buradaki doğru cevabımız e, A şıkkı olmalı. İzmir'in nüfusunun Ege bölgesindeki diğer illerden fazla olmasının etkenleri en önemlisi bunlardır. E, B, C ve D şıkkı. Ormanlık alanların etkisi değildir. O yüzden cevap A şıkkı olmalı. altı. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli bir internet kullanıcısının özelliklerinden biri olamaz? A. Paylaşılan her şeyin doğru olmayabileceğini bilir. Tamam, doğru. B. Gerçekte suç sayılan bir şeyin internette de suç olduğu bilincindedir. Tamam. Bu da tamam. Biz olmayanı bulmaya çalışıyoruz. C. Doğruluğundan emin olmadığı aldatıcı paylaşımlarda bulunmaz. Eyvallah. D. Sanal ortamda her şeyi paylaşmanın özgürlük olduğunu düşünür diyor. İşte bu yanlış. Sanal ortamda her şey paylaşılmaz. Şimdi bunun ayrıntılarına girmeyelim. Sizler biliyorsunuz zaten. Yedinci soru. Ülkemizin bölgeleri, coğrafi bölgeler. Türkiye haritasındaki bölgelerimizin adlarını yazacağız. Bir numaralı bölge. Evet, Marmara bölgesi. Hemen Marmara yazıyorum. iki. Ege bölgesi. Ay, iki buradaymış. Ege yazalım. üç. Akdeniz bölgesi. dört. İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu. beş. Karadeniz bölgesi. Öğretmenim amma kötü yazın var diyenler olabilir. Böyle güç şartlarda yazıyorum. <laughs> O yüzden bağışlayın. altı numara Doğu Anadolu. Doğu Anadolu. yedi numara Güneydoğu Anadolu bölgesi. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Şimdi kameralar, oturduğumuz platform falan çok uygun değil. O yüzden <laughs> zor zor yazıyorum. Güneydoğu Anadolu bölgesi dedikten sonra bölgelerimizi bitirdik ve geçiyoruz sekizinci sorumuza. Boşluk doldurma sorusu. Boşluk doldurma sorusunda öğretmeniniz size buraya kelimeleri verir. O kelimelerin içinden seçerek koyarsınız. Ben kelimeleri koymadım. Haritalardaki küçültme oranına nokta nokta denir. Ne denir? Hemen hatırladım. Ölçek denir. Geniş bölgelerde uzun yıllar boyunca hava olaylarının gösterdiği ortalama duruma nokta nokta denir. İklim yazmalıyım. Doğada kendiliğinden meydana gelen can ve mal kaybına neden olan olaylara nokta nokta denir. Doğal afetler.
Evet, deprem, sel gibi. Heyelan. Bilimsel bir araştırma veya incelemede yararlanılan eserleri gösteren listeye nokta nokta adı verilir. Kaynakça diyoruz buna da. Erzurum Kars yöresinde yaz yağışları nedeniyle çayır ve otlaklar geniş olduğu için nokta nokta gelişmiştir. Hayvancılık gelişmiştir. Bu şekilde yazdım. Ve dokuzuncu soru kolay bir soru. Üç tarafı suyla çevrili olan kara parçası aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır diyor. Yeryüzü şekillerini bize söylemiş. Ada, yarımada, burun ve boğaz. Hemen bulmuşsunuzdur. Yarımada diyoruz. Üç tarafı suyla çevrili ise. Ve bakıyoruz onuncu soruya. Akdeniz bölgesinde seracılık faaliyetlerinin yaygın olmasında bir. Kış mevsiminin ılık geçmesi, iki. Güneşli gün sayısının fazla olması, üç. Karasal iklim şartlarının görülmesi. Hangisi ya da hangileri etkili olmuştur diyor. Şimdi Akdeniz bölgesinde kış mevsiminin ılık geçmesi evet. Güneşli gün sayısı da fazladır. Ama karasal iklim Akdeniz bölgesinde görülen bir şey değildir. İklim tipi değildir. O yüzden Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklim var. bir ve ikinci cümleler olması lazım. Nerede cevap? Arıyorum. Evet, C şıkkındaymış. Cevaplara bakmayı unuttuk. on bir. Ülkemizde yetiştirilen buğdayın olgunlaşma süresi bölgeden bölgeye farklılık gösterir. Bu farklılığın temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. İklim özellikleri var, yer şekilleri, bitki örtüsü ve makine kullanımı var. Şimdi yetiştirilen buğdayın olgunlaşma süresi, yani bazı yörelerde daha erken olgunlaşıp bazı yörelerde daha geç olgunlaşmasının en önemli sebebi nedir? İklim özellikleridir. Cevap A şıkkı olacak. Nerede bizim on ikinci sorumuz? Burada. Aşağıda bölgelerle ilgili verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? A. Marmara bölgesinde genel olarak alçak tepelik alanlar ve düzlükler görülür. Doğru. Karadeniz bölgesinde sahil boyunca denize paralel uzanan Kuzey Doğu, şey, Kuzey Anadolu dağları vardır. Doğru. Doğu Anadolu yurdumuzun yükseltisi en az olan bölgesidir diyor. İşte buldum, yakaladım seni. En az değil, en fazla olan yükseltisi en fazla olan bölge. C şıkkını işaretledim. Bu yanlış. Akdeniz bölgesinin büyük bir kısmını Toros Dağları kaplar. Evet, doğru. on üç. Ne güzel dağlar ama Toros Dağları. Evet. Bir tarım ürününün yetişmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? İklim, sulama olanakları, nüfus ve toprak yapısı. Evet, bu soruda ürünün yetişmesi diyor. İpucu burada. Ürünün yetişmesinde iklim, sulama ve toprak yapısı çok önemlidir. Nüfusun etkisi diğerlerine göre tabii ki çok çok azdır. O yüzden cevap C şıkkı, etkili değildir nüfus diyoruz. on dört.
Ülkemizdeki ekonomik faaliyetlerin bölgelere göre farklılık göstermesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır? Yeryüzü şekilleri var, iklim koşulları var, bitki örtüsü var ve akarsuların uzunlukları var. Ne soruyor? Ekonomik faaliyetleri soruyor. Ha, ekonomik faaliyetlerde yeryüzü şekilleri, iklim ve bitki örtüsü önemlidir. Gayet önemlidir. Akarsuların uzunlukları ise önemi çok e, değildir. Çok çok azdır. Yani bize sorulan D şıkkı olacak. Akarsuların uzunluklarının etkisi azdır. on beş. Aşağıdakilerden hangisi iklimin insan faaliyetlerinin etkisine örnek oluşturmaz? A. Bol yağışa bağlı olarak Rize'de çay yetiştirilmesi. Tamam. Bu insan faaliyetlerine etkili iklim. B. Kar yağışına bağlı olarak Erzurum'da kayak turizminin gelişmesi. Evet. C. Zonguldak'ta kömür, kömür üretimine bağlı olarak madenciliğin gelişmesi. Hayır. Neden hayır? <laughs> Öğretmen. Çünkü madencilik iklimle ilgili değil. Biliyorsunuz maden yeraltı kaynakları ile ilgili. Yani iklim madenlere çok etki etmiyor. O yüzden C şıkkı olmalı benim cevap. D şıkkını da okuyalım. Yüksek yerlerde otlaklardan yararlanılarak hayvancılığın gelişmesi. Evet diyorum. Ee, diğeri C şıkkı örnek oluşturmuyor. Ve son iki sorumuzu da yapıp dersi bitiriyorum. on altı. Aşağıdakilerden hangisi ürünlerin tüketim aşamasındaki durumuna örnektir? Buğdayın tarlaya ekilmesi. Bu üretim. Bu değil. Acıkan bir insanın beslenmesi. Evet, yakaladım cevabı. Bu e, tüketimdir. Doğal su kaynaklarının şişelere doldurulması. Bu da üretim aşaması. Bisküvi ve salçanın kamyonla markete taşınması. Bunlar da e, dağıtım aşaması oluyor. Bunlara artı koydum. Şey, özür dilerim, eksi koyacaktım. Evet, bunlar örnek değildir. Örnek olan artı olan B şıkkıydı. Yanlış işaret koydun öğretmenim. B şıkkını işaretledik. Son sorumuza bakalım. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor soru. Bakalım. bir. Pamuk birçok kumaşın ham maddesidir. Doğru. Üretilen ürünler dağıtım ağı ile tüketicilere ulaştırılır. Tamam, dağıtımla ulaştırılıyor. üç. Meyve yetiştiren çiftçinin yaptığı bir üretimdir. Evet, bu da doğru. üç cümlede doğruymuş. Cevabımız D şıkkı oldu. Evet, umarım sizlere anlatmayı, açıklamayı başarabilmişimdir. Her zamanki gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.